Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir derste yine beraberiz. Bu dersimizde Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemini ya da milli mücadelenin hazırlık ve örgütlenme dönemini göreceğiz. Adı üzerinde Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık ve halkı örgütleme. Hazırlıktan kasıt tabii ki insanları bir araya getirme, örgütleme, bilinçlendirme, silah toplama yoluna gitme, ordu için asker bulabilme, dış destek sağlama, bunların hepsi hazırlık aşamasının içerisine dahil olacak. Şimdi biz bu üniteyi başlatırken 19 Mayıs 1919'da başlatıyoruz. Çünkü Mustafa Kemal'in 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışı milli mücadelenin resmi başlangıç tarihi olarak kabul edilir. Ve 19 Mayıs 1919'dan 23 Nisan 1920'ye kadar hazırlık evresi olarak kabul edilir. Çünkü 23 Nisan 1920'de 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılır. Meclis açılınca haliyle hazırlığın sona erdiği düşünülür ki biz zaten meclisi anlattıktan sonra üniteyi değiştiriyoruz. Ünitemiz Kurtuluş Savaşı, silahlı mücadele, cepheler ya da öbür ismiyle muharebeler dönemi olacak. Şimdi oraya kadar bir hazırlık evremiz söz konusu. Genelgeler ve kongreler dönemi olarak da kabul edilir. Ona da mümkün mertebe dikkat edelim. Şimdi tabii ki bu konuya başlarken konunun kahramanı haliyle Mustafa Kemal ve onun silah arkadaşlar. Önce Mustafa Kemal'i hatırlarsak Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı yerler vardı. Önce Çanakkale, ondan sonra Kafkasya, en son Suriye, Filistin cephesi. Mustafa Kemal Suriye-Filistin cephesinde Yıldırım Orduları Komutanı iken Mondros Ateşkesi imzalanır. Sonra hatırlarsak Mondros'un maddelerinden biri ordular terhis edilecek, silahlarına el konulacak, görevliler görevlerini terk edecek maddesi vardı. İşte Mustafa Kemal'in de komuta ettiği Yıldırım Orduları komutanlığı lağvedilince Mustafa Kemal merkeze alınmış. Yani İstanbul'a, yani başkente Harbiye nezaretini alır. İşte Mustafa Kemal biraz İstanbul'dayken ondan bahsedelim. Biraz dediğim aslında 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Samsun'a çıkar. O araya kadar İstanbul'da. İstanbul'a gittiği tarih 13 Kasım 1918. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs 6 aya yakın Mustafa Kemal İstanbul'da kalır. Neticede görev yeri sonuç itibariyle orası olacak. Şimdi Mustafa Kemal oradayken özellikle Mondros imzalandıktan sonra Mondros'u imzalayan hükümeti de hatırlarsak Mondros'u imzalayan hükümet Ahmet İzzet Paşa kabinesiydi. Ondan sonra zaten görevinden istifa etmişti. Şimdi Mustafa Kemal İstanbul'a geldiği vakit hükümet yok. İşte orada iki kişinin hükümet kurma şansı vardır. Bir tanesi Mustafa Kemal'in istemediği Tevfik Paşa, bir tanesi Mustafa Kemal'in istediği Ahmet İzzet Paşa. İşte Mustafa Kemal haliyle Ahmet İzzet Paşa'nın hükümet kurmasını istemiş. Hatta o dönemin gazeteleri eğer Ahmet İzzet Paşa tekrar bir daha hükümet kurarsa Mustafa Kemal'in de Harbiye Nazırı olacağını yazarlar. Fakat Padişah Ahmet İzzet Paşa'nın yerine Tevfik Paşa'nın hükümet kurmasını onaylamış. Dolayısıyla hükümet Tevfik Paşa kurunca Mustafa Kemal İstanbul'da daha fazla kalamayacağını anlar. İstanbul'dayken Mustafa Kemal öğrencilerle, öğretmenlerle, komutanlarla, sık sık padişahla, onu da muhakkak söyleyelim, padişahla dahi görüşmelerde bulunur. Devlet adamlarıyla görüşür. O hep işgallere karşı çıkılması gerektiğini, bağımsızlık için bir yol bulunması gerektiğini vurgulama yoluna gider. Yani teslimiyetçiliğe karşı çıkar. Hatta İstanbul'dayken Fethi Okyar'la beraber bir tane gazete çıkarır. O gazetemizin adı Minber ya da şimdiki Türkçesiyle Kürsü gazetesi olma özelliğini taşır. Bu zaten ya 2013'ün veya 2014'ün KPSS sorusuydu. Mustafa Kemal İstanbul'dayken Fethi Okyar'la beraber hangi gazeteyi çıkarmıştır diye. İşte Minber. Mustafa Kemal'in Minber gazetesinde yazı yazarken kullanmış olduğu takma ad ise Hatip. Yani Hatip takma adıyla Mustafa Kemal bu gazetede yazılar yazma yoluna gitmiş. Ve Mustafa Kemal İstanbul'dayken Karadeniz bölgesinde, Samsun bölgesinde bir sıkıntı baş gösterir. Yine hatırlarsak Mondros'un 7. maddesi vardı. Karışıklık çıkarsa bir yerde itilaflar işgal edebilirler diye. İşte Samsun bölgesinde karışıklık çıkmış. Oradaki Pontus Rumlarla Türk çeteleri arasında çatışmalar yaşanır. Orası işgal bölgesi İngilizlere ait olduğu için normalde İngilizlerin işgal etmesi lazım. Çünkü Mondros zaten o işgale kanunen zemin hazırlar. Fakat İngilizler işgal etmeden önce Osmanlı Devleti'nden bu olayları halletmesini, yani Türklerin yapmış oldukları faaliyetlere son vermesini istemiş. Eğer yapamazsa işgal ederiz diye zaten Osmanlı'yı tehdit etme yoluna giderler. İşte Osmanlı birini arar. Samsun bölgesine gönderilecek birini, oradaki Türk çetelerini dağıtsın, Türkleri kontrol altına alsın, ondan sonra silahlarını toplasın, haliyle çatışmalara son versin ki İngilizler orayı 7. maddeye göre işgal etmesinler diye. İşte o zaman tabii çok kişinin ismi döner Samsun'a kimin gönderileceği hususunda. Fakat Mustafa Kemal gider. Şimdi biz o kadar kişi içerisinde neden Mustafa Kemal gönderilmiş onu görelim. Şimdi Mustafa Kemal'in gönderilmesinin nedenlerinden bir tanesi askeri başarılar. Çünkü sonuçta gönderilecek kişinin bir kariyerinin olması lazım, CV'sinin kalabalık olması lazım. Mustafa Kemal'i hatırlarsak Ta Trablusgarp'taki başarıları, Çanakkale'deki başarıları, Kafkasya'daki başarıları, Suriye, Filistin'de de İngilizleri durdurabildiği için Mustafa Kemal'in bu işin üstesinden gelebileceği düşünülmüş ki o yüzden Mustafa Kemal'in askeri başarıları etkili olmuş. Sonra Mustafa Kemal aynı zamanda padişahın fahri yaveridir. Fahri yaver sürekli padişahların yanında olan kişilere verilen isim. Fakat önündeki fahri kelimesine bakarsak Mustafa Kemal padişahın fahri yaveridir ama yaveri değildir. Şöyle ki 1917'de daha şehzade iken, yani tahta çıkmadan Vahdettin Almanya'ya gider. Almanya'ya gittiğinde Osmanlı Devleti'nin tabii bir kısım subayları da ona nezaret etmek için gönderir. Onlardan biri Mustafa Kemal'dir. İşte Mustafa Kemal Vahdettin'le beraber gidip dönünce Vahdettin kendisine refakat eden subaylara Fahri Yaverlik unvanı verir. Onlardan bir tanesi de Mustafa Kemal olmuş olacak. Yani padişahın tanıdığı, bildiği biri olduğu için Mustafa Kemal'in gönderilmesinde yaverlik kısmı etkili olmuş. Artı Mustafa Kemal İttihat ve Terakkici değil. Aslında Mustafa Kemal İttihat ve Terakkicidir. Fakat daha önceki derslerde de hatırlarsak Balkan savaşları sırasında Baba Ali diye bir baskın vardı. Orada yine hatırlarsak İttihat ve Terakkiciler askeri darbe yapıp hükümeti devirmişlerdi. Mustafa Kemal ordu siyasete karıştığı için İttihat ve Terakki'den ayrılmışlardı. Şimdi bunun bizimle ne alakası var? Çünkü bizim sonuçta olayları halletmesi için göndereceğimiz kişi İngiliz bölgesine gitmekte. İngilizler İttihatçıları hiç sevmezler. Neden sevmezler? Çünkü İttihatçılar temelde Alman hayranı. Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'nda Almanların yanında, yani İngilizlerin karşısında savaşa koyarlar. O yüzden Mustafa Kemal daha önce istifa ettiği için, yani İttihat ve Terakkici olmadığı için Mustafa Kemal'in ismi gündeme geldiğinde İngilizler de bizim açımızdan bir sıkıntı yok diye ifade etmişler. Ve bir de İstanbul'dan uzaklaştırılmak istenmesi. Bunu da isteyen yine o dönemin sadrazamı, hükümet başkanı Damat Ferit. Çünkü Mustafa Kemal İstanbul'da rahat durmaz. Rahat durmayınca işte bir öğrencilerle, öğretmenlerle, akademisyenlerle, devlet adamlarıyla, komutanlarla sık sık görüşünce biraz daha kalırsa demiş Damat Ferit burada Mustafa Kemal. Onun yüzünden İstanbul işgal edilir. Yani karışıklık çıkar. İşte Samsun'a gönderme, birini gönderme gündeme geldiği zaman Mustafa Kemal'in ismi ön plana çıktığında hükümet, yani Damat Ferit de bir sürgüne niyetiyle bakar bu olay. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in gitmesine onay verir. İşte bu şartlar çerçevesinde Mustafa Kemal 9. Ordu müfettişi sıfatıyla gider. Bu önemli. İşte sorulmadı şimdiye kadar ve Bandırma vapuruyla gider. O da şu ana kadar hiç sorulmadı. 16 Mayıs'ta yola çıkıp 19 Mayıs 1919'da Samsun'a varır ki böylece haliyle Kurtuluş Savaşı'nın resmiyette başladığı kabul edilir. Şimdi Mustafa Kemal'e verilen resmi görevler vardır. Şimdi resmi görevler Mustafa Kemal'in ilgisini çekmeyeceği şeyler ya da Mustafa Kemal yapmak istemediği şeyler. Ama ben yapmıyorum dediği zaman da Mustafa Kemal gönderilmez ki Mustafa Kemal kendisi de çok istiyormuş gönderilmeyi. Çünkü kurtuluşun Anadolu'da olduğunu, İstanbul'da hiçbir şey yapamayacağını anlar. Dolayısıyla Mustafa Kemal'e Türk çetelerini dağıt, Türklerin elindeki silahları topla, oradaki karışıklığa son ver dediği zaman tamam demiş haliyle Mustafa Kemal. Fakat Mustafa Kemal gittiğinde tersini yapmaya gider. Milli mücadeleyi başlatmak ister, halkı örgütlemek ister, bilinçlendirmek ister, Kurtuluş Savaşı'nı yapmak ister. Dolayısıyla oraya vardığı andan itibaren zaten yapmış olduğu her şey görevinin tersi olacak. Şimdi Mustafa Kemal 19 Mayıs'ta oraya varır. 20 Mayıs, 21 Mayıs, 22 Mayıs'ta hükümeti bilgilendirmek adına bir rapor gönderir. Onu Samsun'dan gönderdiği için 22 Mayıs'ta tarihe Samsun raporu diye geçmiş. Şimdi Samsun raporu bir genelge değil. Ondan sonra bütün halka ifade edilen bir genelge değil. Adı üzerinde bir rapor. Mantığı nedir? Mustafa Kemal Samsun'dayken İstanbul hükümetini bilgilendirmek için bir yazı kaleme alır. Ona tarihte Samsun raporu denir. Yani ne olup bittiğini hükümete söyleyecek. İşte yazarken Mustafa Kemal buradaki olaylardan tamamıyla Rumların sorumlu olduğunu, Türk çetelerinin sayısının Türklerin elindeki silahların Rumlardan daha az olduğunu, dolayısıyla çatışma sona erdirilmek istiyorsa Pontus Rumların elindeki silahların toplanması gerektiğini ifade eder ki Osmanlı hükümeti hiç de bunu hoşgörüyle karşılamaz. Sonra kendi görev bölgesi olmamasına rağmen İzmir'in işgalinin millet tarafından hoşnutsuzluk yarattığını, milletin Türk milliyetçiliğini benimsediğini ve bir başka devletin tahakkümü altına giremeyeceğini anladığını söyler. Şimdi bunlar Mustafa Kemal'in gördükleri yorumları. Fakat bunlar hiç de Osmanlı hoşuna gitmez. Fakat Osmanlı tabii ilk etapta hiçbir şey yapmamış haliyle. Fakat Mustafa Kemal hem Pontus Rumların hem İstanbul hükümetinin, özellikle de itilafların yani İngilizlerin hoşuna gitmeyeceği şeyler söylediği için öldürülmekten korkar. Dolayısıyla da kaplıca tedavisini bahane gösterip daha güvenli bir yer olan Havza'ya geçiş yapar ki Havza çok çok önemli. Neden çok çok önemli? Çünkü Havza Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin ilk genelgesi olma özelliğini taşır. Havza Genelgesi 28 Mayıs 1919'da yayınlanır. Şimdi genelge arkadaşlar, genelge bir evrak. Şimdi onun içerisine madde yazıyorsunuz. Onu nerede yayınlarsanız adı öyle olur. Yani Havza'da yayınlanmışlar diye Havza, sonra işte Amasya'da yayınlanır diye Amasya Genelgesi. Eskiler Tabii ki genelgeye tamim derler. Tamim, hatta şöyle de söyleyelim. Tamim. Yani ha Amasya Önergesi demişiz, ha Amasya, pardon, Havza Tamimi demişiz. Arada bir fark yok. Şimdi neden genelge yayınlanma yoluna gider? Halkı örgütleme, halkı bilinçlendirme, halkı milli mücadele etrafında toplama, işgallere karşı halkı milli mücadelenin içerisine dahil etme, bir kurtuluş savaşı yapma ve bir kurtuluş savaşı hem yapıp hem de aynı zamanda kazanmak için genelgeler yayınlanıp sonra bunlar toplantıya yani kongrelere dönmüş olacak. Şimdi görelim Havza Genelgesi'nin içerisinde neler olduğunu. Birincisinde Mustafa Kemal Havza Genelgesi'nde işgallerin protesto edilmesini, yani insanların mitingler yaparak işgalleri protesto etmesini istemiş. İlk miting kendisi tarafından 30 Mayıs'ta Havza'da yapılmış. Fakat şurada bir karışıklık var. Onları birbirine karıştırmayalım. Şimdi İzmir'in işgalinden sonra yapılmış olan mitingler var. Şimdi İzmir'in işgalinde aynı gece 14-15 Mayıs gecesi Maşatlık mitingi var. Bahri Baba mitingi var. Şimdi o 14-15 Mayıs'ta yapılmış. Bizim mitingimizin tarihi 30 Mayıs. Sonra Halide Edip Adıvar'ın katılmış olduğu Fatih mitingi, Sultanahmet mitingi, Kadıköy mitingleri 19 Mayıs, 22 Mayıs, 23 Mayıs'ta yapılmış. Bizimki ne zaman? 30 Mayıs'ta yapılır. Yani bu İzmir'in işgal edilmesiyle beraber ortaya çıkan mitinglerden farklı bir şey. Farkı şu: Havza Genelgesi'nde Mustafa Kemal işgaller mitinglerle protesto edilmelidir dedikten sonra yapılan ilk miting hangisi? Havza mitingi. Kendisi belediye balkonuna çıkıp kalabalığa seslenme yoluna gitmiş. Onun için bunu söyleyelim, bunu karıştırmayalım. İzmir'in işgalinden sonra yapılan mitinglerle bunun arasında fark var tabii. Sonra şurada ikinci maddede itilaflara ve Osmanlı'ya protesto telgrafları çekilmelidir. İşte bu farkındalık. Yani bir kamuoyu oluşturma. O ne demek? Şimdi işgalleri yapan kimler? İtilaflar. İşgallere ses çıkarmayan kimler? Osmanlı. Şimdi biz eğer mitingler, protestolar, telgraflar çekerek protesto edersek ne olmuş olacak? Hem itilaflar hem Osmanlı halkın buna karşı bir reaksiyon gösterdiğini farkına varacak ve belki de biraz daha davranışlarına dikkat etme yoluna gidecekler. Onun için istemiş. Sonra yine kendi görev bölgesiyle ilgili olmayan İzmir'in işgalinin haksız olduğunu vurgulamış. Ama buradaki en önemli maddelerden bir tanesi sonuncusu. O hangisi? Azınlıklara kötü davranılmamalıdır. Çünkü azınlıklara kötü davranıldığı zaman Mondros'un 7. maddesi devreye girer. Çünkü azınlık da sana karşılık verdiği zaman karışıklık olur. Karışıklık olduğu zaman da Mondros'un 7'sine göre işgal edilir. Dolayısıyla 7. madde uygulanmasın diye, yani 7. maddede işgal edilen yer sayısında artış olmasın diye azınlıklarla iyi geçinin diye bir ifade kullanma yoluna gitmiş. Şimdi ne sorulursa bize cevap anahtarı Havza Genelgesi olur, ezberi. Yani bize halka yapılan ilk çağrı aşağıdakilerden hangisidir? Ya da Kurtuluş Savaşı'nın veyahut Mustafa Kemal'in ilk genelgesi, Kurtuluş Savaşı'nın ilk genelgesi aşağıdakilerden hangisidir dendiği zaman yine cevap anahtarında neyi arayacağız? Havza genelgesini ve Mustafa Kemal bu genelgeyi yayınladıktan sonra İstanbul hükümeti artık durumdan tamamıyla rahatsız olmuş. Artı yanlış adamı gönderdiğine tamamen kanaat getirmiş ve buna bağlı olarak da Mustafa Kemal Havza genelgesinden sonra İstanbul'a geri çağrılır. Yani Samsun'a çıktığı tarih 19 Mayıs, geri çağrılmaya başladığı tarih 28-29 Mayıs. Yani 10 gün sonra en geç Osmanlı yanlış adamı gönderdiğinin farkına varır. Fakat Mustafa Kemal İstanbul hükümetinin geri dön çağrılarına uymaz ve Havza'dan Amasya'ya geçiş yapar. Biz de bir sonraki dersimizde Amasya genelgesiyle devam edeceğiz. O zamana kadar hepinize iyi günler, iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.